Merhaba canlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı sorun olacak kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olarak destek olun ve gelin videoya geçelim. Merhabalar herkese. İsmim Arjin. yirmi bir yaşım var. Kürdüm ve aşiretimiz var. Yani büyük bir ailemiz var. on sekiz yaşımdayken ailemize uygun olan birisiyle görücü usulü evlendim. Müstakbel kocamın ismi Diyar. Onlar da bizim gibi köklü bir aile. Onlara gelin gidince bir sürü altın para taktılar. Ben onları saymaktan özel bir gecemiz olmaz diye düşünürken akrabalar paraları saymaya başladı. E bizi de eve yolcu edince olanlar oldu ve ilk gecemiz yaşandı. İlk gecemiz yaşandı yaşanmasına ama yaptırdığım hamilelik testleri hiç pozitif çıkmadı. Sonra tekrar ilişkimiz oldu ama yine de testler pozitif çıkmadı. Bu kez doktora gitme kararı aldık. İlaç milaç kullandım bir süre ama yine de hamile kalamadım. Kaynanam, kayınbabam, annem ve babam bu durumdan bayağı bir rahatsızlardı. Özellikle de Diyar'ın anne babası. Ama biz ne yaparsak yapalım çocuk yapmanın bir yolunu bulamıyorduk. Günlerden bir gün Diyar benim yanıma gelip bir teklifte bulundu. Annesi babası çok rahatsız olduğu için ya boşanacaktık ya da başka birisine Diyar çocuk doğurturacaktı. Başka bir kadınla ilişkiye girmesini istemiyordum ama diğer taraftan boşanmak da istemiyordum. İki kötü seçenekten daha az kötü olanı seçmek zorundaydım. Bu yüzden internette başka bir yol ararken taşıyıcı anne diye bir şey gördüm. Diyar'ın dediği şeyle neredeyse aynıydı ama işin içinde ilişki yoktu. İnternete yazarsınız çıkar nasıl olduğu. Doktoruma danışınca da birkaç test istedi. Eğer benim yumurtalıklarım uygunsa olacağını, uygun değilse de taşıyıcı anne çocuğun gerçek annesi olacağını söyledi. Ama yüksek ihtimal yumurtalıklarımın uygun olmayacağını ve taşıyıcı anneyi yasal olmadığı için bulmasının zor olduğunu söyledi. Bunu duyduğuma çok üzüldüm ama yine de bir mucize olur diye doktorun yanına gittim ve maalesef yumurtalıklarımın uygun olmadığını öğrendim. Ama yine de boşanmaktansa çocuğumun başka anneden olmasını göze aldım ve Diyar'a ikinci seçeneği, yani başka kadından çocuğu olmasını kabul ettiğimi söyledim. Ama bir şartım vardı. O kadın çocuğu doğurduktan sonra hayatımızdan gidecek ve bir daha da gelmeyecek. Diyar da bunu kabul edince kadını zor olsa da bulduk ve Diyar'ın anne babası kabul etsin diye formalite bir evlilik yaptılar.
Yani üstüme formalite bir kuma geldi ve dokuz ay sonra çocuk doğdu. Birkaç ay sonra da bir şekilde kadın başını alıp dönmemek üzere gitti ve Diyar'ın anne babasına da kaçtığını söyledik. Aynı zamanda onlara yalandan arıyoruz kadını bulacağız falan dedik. Sonra da kadın ölmüş gömmüşler falan deyip onları kabullendirdik. Keşke kendi çocuğumu doğurabilseydim. İnsanların karşısında bu yüzden çok utandım bir süre. Ama sonra alıştım. Tıp biraz daha gelişmiş olsaydı şu an belki de kendi çocuğumu kucağıma alacaktım. Yine de oğlumu seviyorum. Büyüyünce olanları anlatacağım ama bir kısmı değiştirip anlatacağım. Annesinin onu terk ettiğini ve öldüğünü söyleyeceğim. Erkek çocuğu sonuçta. Gerçeği söylersem gider annesini bulmaya çalışır. Ben kendi çocuğumu doğurmadım ama umarım bu çileyi çeken kardeşlerim hayallerine ulaşırlar. Ne kadar da geri kafalı insanlar. Sırf bir çocuk doğsun diye çocuğun geleceğini düşünmüyorlar. Gerçek annesini ister, özler demiyorlar. Umarım bu sorunu yaşayanlar şifa bulur. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok hesabından ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olun ki kanalımız büyüsün. Sizleri seviyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.